Sonra.
E şurada şöyle bir şey yazıyordu.
Şeyin uçak işte.
Neyin uçağı?
<laughs> Neyse şimdi bilgileri çok şey yapmayalım.
Kimin uçağı?
Süt köpüğü, bal ve ceviz. After that Interceptor Radial one six eight decimal three falan böyle bu şekilde. Ulan şu küçük arabayı özlemişim ha.
Şu lacivert üç S.
Ulan şu küçük arabayı özlemişiz abi. Ne dersin? Sizin kabusu mu diyorduk?
<laughs> Kabus gibi. Yanında ekipmanları da mı var?
Yanında equipment'sı da veriyor.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen mi bana, ben mi sana diyor, tamam
Su yavaş. Su yavaş.
Yavaş yavaş.
mı?
Herkese selamlar. Fısık ne yapıyorsun oralarda?
Ne?
Ne yapıyorsun oralarda? <laughs> Tamam al bülbülü çıkalım hadi, dedem nerede? Evet, bugün Yusuf'u almaya gidiyoruz havalimanına. Ya şu kediler şu motoru var ya, pert ediyorlar ya.
Bu arada harbiden üstünde oyun oynuyorlar.
Ya ne yapalım, oyun mu oynayalım falan diyordun ya, o olaya geçiyor. Sık. Nereye geçersin yoksa oyun mu oynayalım diyordun ya. Yanlış kapıyı açtık ya, dalgınlığıma geldi. Çıkışımızı verelim.
Abi.
Lan ıslık.
Bayağı bir dalgınlığım diyordun ya sen.
Bayağı dağınık değilsen ben o kadar düşüneceğini düşünmedim. <laughs> Kapatmışsındır diye düşündüm. Şuradan da... Dedem nereye geçti? Ben dedemi göremiyorum hala.
<laughs> Ben de görüyorum. Ben şurada arabayla bekliyor Fevzi amca. Arabanın içinde herhalde.
Yusuf indi bile ya. Yusuf bizi bekliyor ya. Üzülecek çocuk. Böyle bir uğultu niye geliyor ya yeni üç S'ten? Eskisinde bu olay yoktu hafızlı.
Bu daha iyi olduğu için.
Uğultusal bir ses geliyor. Yaklaşık buradan bir kırk dakikalık falan gibi bir rotamız var. Yusuf gelmiştir. Dedem niye arabasına ses sessiz bekliyor? Benim telefonun şarjı yok. Arabada takarım diye dün gece şarj etmedim. Gel gel.
Ya Fevzi amca sen gel.
Dede öne geçilmiyor, gel. <laughs> Gel gel sen, öne geçilmiyor. Ön kapı tek önden açılıyor ya.
Ay Allah. Ya olmaz gel.
Gel dede gelsene ya, ne olacak ıslık.
Ya Fevzi amca otur sen.
Benim kolonya var mı? Kolonya vereyim bir şişe.
Şimdi geç kaldık hadi. Yusuf bekliyor.
Bilmiyorum güzel değil mi?
İnmiş bile olabilir. Eczaneye bırak, bir şey bırakacakmış, biz de oradan çıkalım hemen.
Sonra.
Yusuf gelene kadar biraz vakit geçecekmiş mecburen. Arabayı şöyle park etmek zorunda kaldık.
Deutschland.
Nasıl Yusuf'un gelişi hakkındaki düşüncelerin?
Güzel. Pozitif.
Ama acil iniş yapması lazım. Kahvaltı yapmamız gerekiyor bir. Saat on dört on iki suları.
Sözde ikide inecekti. Saat ikiyi de geçti iniş. Bak şimdi arabayı park ettik ki inmiş. Gördün mü dede? Boş yere arabayı park ettik inmiş.
Yedim vallahi, kapandıysa kapanmıştır.
Gelen uçak ne uçağıymış ıslık? Adana değilmiş.
Değilmiş. Trabzon uçağıymış.
Trabzon tarzı bir uçak gelmiş. Yusuf'u biz de bekleyeceğiz. Dedem diyor ki bekleyene kadar da şöyle ufaktan sandviç mandviç falan bir şeyler mi yesek diyor.
Burada.
E şurada şöyle bir şey yazıyordu.
beş T L yazmış yukarıya.
Zaten inanmadım da hani.
Islık da beş T L sandı. Geldik elli T L çay.
Uçakta iki, iki yüz yirmi lira. Yüksek Yenişehir'e sordum hostese iki yüz yirmi lira dedi.
Oo.
İkram dedi. O, on bin fit geçiyor.
Kimin mi?
Yani.
Yayındayken bilgileri çok aktifleştirmeyelim.
Kimin uçağı acaba o gene?
Ha? Şeyden gelmiş.
Tanıdık birinin dediği olay. <laughs>
Ee,
Yeşil seksen değil değil mi?
aynen o uçaktan gelmiş.
Yeşilçayır'ın değil ya.
O çıktı ama o değil.
Yani bilmiyorum da o uçak modelinden. Aynı birebir aynı model.
Aynısı, aynısı.
Yani zannetmiyorum başka birinde olacağını. Büyük.
Bir ufak bir jet vardı usta, onu mu diyorsun?
Aynen onların uçak olabilir. iki bin L X.
iki bin Felix gibi bir şey var sahada.
Şu yani.
Aynen. Sekran niye iki tane tel geçiyor Adidas gibi?
Senin
Şurada mı?
yok.
<laughs>
İki ayakla yetişse senin iki ayakla yetişse oralar senin yanında.
Ha?
üç yüz elli kimse olmaz mı?
üç yüz elliden fazla verirler ya.
Ha.
üç yüz elliden fazla verirler.
Ay maşallah ya.
Yani şu an şöyle söyleyeyim de, şu an sektörde benim gördüğüm.
Ya çek şu ürün çek, dergi uçağı çek.
Vay be, buralar bizim gezdiğimiz yerler ya.
Onu çektik.
Aa, iki bin, iki bin L X orada duruyor.
Bunu çektim onu.
iki bin Felix.
Kilo, kilo number kilo.
Çektim çektim çektim.
Yani havacı, havacı olmak isteyen arkadaşlar varsa onlara duyurulur.
Yusuf nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk güzel, hızlı, bir ara kafam patlıyor gibi oldu.
AirPods falan var mıydı?
Aa ne oldu?
Bak AirPods vardı, o yüzden herhalde basınç mı yaptı, ne yaptı bilmiyorum.
Başı ağrıyor.
Ha?
Isın AirPods'ları alsaydın ya, ondan yapmıyor basınca.
Anlamadım bir anda yani.
<laughs>
Isının AirPods'lardan olsaydı iyi olurdu da. Dedemi özlemişim ama ya.
Şimdi ka Dede kahvaltıya nereye geçelim?
Şeye, Yenişehir çok şahane. Tavuk suyu çorba, kuru fasulye var.
Ben harbiden tokum ama dede ya.
Abi, acayip.
Hocam çıkışlar niye kapalı?
Şu yerden çıkış var bence. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl oluyor dede?
Vallahi yaramaz. Annem de şeyde, Kanarya Adası, Kuşadası'nda.
Kuş değil ya, Kanarya.
Kuş kapalı. <laughs>
<laughs> Kanarya Adası.
Kanarya mı?
Yusuf tek bu çantayla mı geldi?
Dedem diyor ki bülbül yuvası diyor dede.
Yusuf tek bu çantayla mı geldi?
<laughs> Fark etmez. Anlayamıyor değil mi?
<laughs> Geldi diyor ki bülbül yuvasına gidecekler diyor. <laughs> En son gün de Emin şöyle güzel bir kebap yaptırdım. Dedemle dedemle
Adana'da mı? Adana'yı özledim ya. Şalgamı, malgamı, muzlu sütü. Dün hatta ıslık almak için evde bir muzlu süt yaptı.
dedemle yediğimiz kadar güzel olmasın ama yine de ona yakın bir lezzeti vardı.
Islık muzlu sütümüz nasıl oldu? Dün.
Muzlu süt mü? Şimdi dedemle eve gidelim. Ben dedeme ne yapayım biliyor musunuz? Süt köpüğü, bal ve ceviz.
Vay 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 vay.
Onu biz yaptık ıslıkla zaten.
Şimdi ya benim evde ara ben.
Vay vay vay.
Onu zaten biz ıslıkla yaptık. Güzel de oldu bu arada. Ve sana bir şey diyeyim mi?
Süt köpüğü, bak süt köpüğü, bal ve ceviz.
Yusuf.
Nasıl geçti?
Sana şöyle söyleyeyim. Kazım Karabekir bir muz atıyor. Biz ıslıkla...
Son uçuşlar nasıl geçti?
Dede son uçuşta hoca dedi ki, Yusuf dedi,
beş altı muz.
Ha.
bunu veremezsen dedi eğitimini siliyorum dedi.
Hadi be.
Kontrol uçuşu. Bir arabada konuşuyorum.
Ee.
Kontrol uçuşu. Dedi ki bunu dedi verdiğim verdiğim veremezsen dedi bütün şu eğitimleri tekrardan alıyorsun.
Ne? Hadi be.
Bir ay daha buradasın. Hiç yoktan.
Bayağı, vay vicdansızlığı var.
E nasıl geçti Yusuf?
Ee.
Hocam şöyle böyle ya bırak falan diye bağırıyor, tam böyle simülatörü vuruyor.
Vay.
Ardından annemin, annemin dualarla beraber dedi.
Ticaret demedim.
Ne diyor ya, rastgele yaşıyoruz şu hayatı.
Ondan sonra annemin dualarıyla beraber bir başlamışım.
Güzel can neyse. Ha.
Cruise checklist'e başlıyorum hocam. Full circuit of left mixture reach. All circuit breakers all in engine instrument green.
<laughs> İngilizce İngilizce gibi ya.
Bir başladım. Checklistler. Ardından ooo bir dakika, bu lacivert şeytan ne? Ben daha ilk defa görüyorum bunu.
Yavrusu değil daha da. <laughs>
Yapma be.
Ben daha ilk defa görüyorum bunu.
Ee, öyle değil yapıyorsun oraya.
Full.
İstiyor öyle istiyor.
We request to flight level...
O zaman Yus Yusuf'u sürsün arabayı.
Bir dakika, bu ses ne?
Öyle mi istiyor?
We request the flight level nine zero and after that intercept the radial one six eight decimal three falan böyle bu şekilde.
Yusuf gel sen sür arabayı.
Eee.
Biz ıslıkla arkaya geçelim.
Ardından dedeciğim ön tarafa vurmuşsun ama Emin arabanın.
Şeyi koysana. Ee, ufak valizine.
Elektrik bagajı var mı?
Elektrikli bagaj hala gelmemiş ya. üç S yavaş çalışıyor.
Vallahi Emin anlayacağın işler, tamam mı?
Bir kahvaltı yapalım ya.
Oo, on altı B dört yüz elli yedi mi? A M G G T altmış üç S ne alaka?
Olmasa da şu lacivert üç S.
Ulan şu küçük arabayı özlemişim ha. Ulan şu küçük arabayı özlemişiz abi. Ne dersin? Oo deri, deri güzelmiş ha dede, ne dersin?
Bir dakika, suite mi? Dur kapama kapıyı da.
Görmedin mi bunu?
Bunu ilk defa biniyorum ben.
Hadi be.
İlk defa biniyorum ben.
Ama gördü.
Yok.
Vay anasını.
Emin ben yokken aldı ya. Barbie bu ne?
Vay be.
Saçlar niye öyle olmuş?
Eee sonra Yusuf?
Ondan sonra vay be. Ulan fındık gibi araba ha. Şöyle elini değebiliyor yan taraflarına.
Tabii. Eee sonra cevap?
Ardından dedeciğim sen mi öylesin ben mi öyleyim, tamam mı? Hoca da açığımı arıyor benim.
Bilerek Yusuf'a verdim arabayı, şimdi otopark parası var ya.
Ne yapıyor? Şımarıyor mu?
Şey işte hayır nasıl olacak, nasıl bitecek? Bu direksiyon niye o kadar ağır Emin ya? Ha?
Bu ses ne?
Direksiyon niye o kadar ağır?
Orada önden çıkacaksın.
Oradan çıkılmıyor.
Çıkılıyor çıkılıyor.
Yok canım.
Şuradan çıkıyoruz.
Ee,
Bu ses ne?
Ardından sen mi bana ben mi sana dedi, tamam mı?
niye öyle diyor?
O da güzeldi şöyle. Ee, uçuşa başladık. Uçuşu yağ gibi yapıyorum. Hoca benim açığımı arıyor, tamam mı? Yusuf bunu nasıl yapacağız? Şunu nasıl yapacağız? Söyle bakalım falan filan. Hepsini anlatıyorum tık tık.
Ee,
Hocam işte burada yüz altmış sekiz radyelle giriş intercept olacağız. Ardından localizer'a ardından e, localizer'a öncelikle N D B ve e, V O R kullanarak bağlantı yapacağız vesaire.
Ses kıs bakayım biraz. Direksiyondan kısılıyor.
Tamam mı? Bu şekilde şey yapıyorum. Hak, hakkını verdiğim geçtim.
Al o gözlüğü.
Ben takmayayım ya.
vay anasını.
Yolu bayağı açıyor kullanırken.
Ka korpitte.
Bu arada şey gözlerim şey sıkıntılı zaten.
Ko korpitte mi oluyor?
Ama yolu bayağı rahatlatıyor.
Benim Emin arkada ya, versene monta.
Dedem de vardır ya yirmi T L.
Var var.
Aslında ücretsiz de olmaz mı?
Olmaz. Olur mu?
Bu kadını bak çek Emin, bu kadın eski oyuncu.
Ha.
Allah Allah.
Tanınıyor, kamera video çek.
Ünlü biri mi?
Ciddiyim, oyuncu bu kadın.
Niye sonradan otoparka düşmüş?
Ha? İşler kötü gidince Yeşilçam'da.
Ee sonra?
Şimdi gözlük bayağı rol yolu rahatlatıyor.
Bir sürü sonra?
Sonra dedeciğim sen mi bana ben mi sana derken hoca hiç şey yapmıyor ama hiç böyle uçuş boyunca da tık demiyor, tamam mı?
Vurdu golü.
Hiç böyle
Vay anasını.
Alttan da almıyor.
ha hani iyi yapıyorum ya, ulan ben diyorum bir şey eksik mi yapıyorum acaba falan.
Hı.
Hiç böyle iyi hani aferin Yusuf falan filan demiyor. Uçuşun sonu geldi, hiç böyle şeyini bozmadan.
İstifleri.
Ha, istifini hiç bozmadan durdu. Tamam mı? Sabit ve sessiz.
Ha.
Logbook'unu getir dedi. Bu bizim uçuşlarını yazdığımız kitap.
Notebook dedi, MateBook.
Ha.
Logbook'unu getir dedi. Getir.
Neydi?
Şey, o, o benim kitabı getir diyor yani.
MacBook'unu.
O kitapta şey yazıyor.
Ha.
Bizim bütün uçuş saatlerimiz falan hepsi yazıyor.
Vay anasını.
MacBook'unu getirdi.
Oraya uçuş yazacak yani. Ya yazacak yazacak ki e, bütün eğitimi tekrardan alması lazım, başarısız, ya da diyecek ki bu adam geçti.
Dur bakalım.
Sen mi bana?
Ya çok ciddi adam ha.
Çok ciddi, hiç şakası yok. Şey kadın.
Kadın mı?
Kadın. elli beş yaşında bekar, daha hiç evlenmemiş kadın.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen mi bana ben mi sana diyor, tamam
Su yavaş. Su yavaş.
Yavaş yavaş.
mı? Ardından çok ağırlı hantal Emin araba niye öyle?
E, su, suyu içeceğiz.
E, e sonra?
Batarya büyük diye demek ki şey yapıyor. Sonrasında sevgili dedeciğim.
Neyse yemekte görüşelim.
Dur ya, Obama kısmı geldi. Bir geldi logbook'u. Dırırırırt. İmzayı bir bastı. Böyle yaptı.
Hadi be.
Yusuf dedi. Geçmiş olsun dedi.
Vay be.
Eğitimini tamamladın dedi. Aferin dedi. Sonuna kadar dedi. Güzel gittin dedi. Seni zorladım ama seni kağıda da yazdı. İşte böyle böyle e, şeyde ciddi gelişme var. Hem mental hem akademik açıdan ciddi gelişmeler vardır.
Psikolojik olarak.
Çünkü dede ada, kadını ilk defa böyle bu kadar neşeli gördüm. O da şunu söylüyor.
Diyor ki Yusuf bu eğitim süresince diyor biz aynı zamanda diyor siz diyor psikolojik olarak da sınıyoruz diyor. Sadece bu diyor akademik bir eğitim değil diyor.
Bravo. Tamam bravo.
Çünkü sen ailenden uzaktasın, sevdiklerinden uzaktasın. Hem bilmen gereken şeyler var. Bunların hepsinin psikolojik baskısı senin üzerinde oluyor.
Ha, bravo.
Ya bunları yapabildiğini bize gösterdin. Hayırlı olsun, bu aşamaya geçtin.
Vay.
Bundan sonra önünde güzel günler bekliyor seni dedi. Şöyle yaptı. Böyle yaptı.
Ne demek o?
O da dedi ki yani oltaya at gel diyor. Yani oltaya attım balığı çek diyor artık.
Vay anasını vay.
Oltaya attık şu anda diyor, balık bekliyoruz diyor.
Vay.
Balığa takıldığı gibi diyor balığı çekeceğiz diyor.
Yenişehir yer demek lokanta çok güzel yemek ama bak hepsi var orada.
Güzel bir yemek yiyelim ya kahvaltı adı altında.
Köfteci Yusuf'ta çorba mı içelim o zaman?
O da olur.
Yok yok şey çok güzel.
Vay, araba Borusan çıkışlı olunca böyle oluyor.
Ha?
İletişim merkezi yazıyor bak. Borusan, Borusan çıkışlı olunca
Borusan Premium diyor. O mu?
Oğlum mangal alalım ya. Şimdi yarın mangal için hangisini alalım hemen? Hafta sonu mangal için.
Bir şey olduğu gibi tamamıyla bir piliç yüz doksan T L diyor.
Onu boş ver. Pahalı. Aa yok lan ucuz.
İyi değil mi fiyat?
Aa ama şey pişmiş değil. Pişmişini Adana'da yüz doksana satıyorlar.
Pişmiş zaten de.
Bir kilo bundan alalım. Bir kilo da ger yerden almayalım. Pirzola, pirzola alalım.
Gerdanlık, ay kuzu. Kuzu incil yenmez.
Mangal yapalım yarın akşam.
Biliyorsun seni acilen bir tıraşhaneye götürmek lazım.
Değil mi?
Burası iyi değil mi?
Aa, nasıl bir şey alırsın ha? Buradan söylüyor Evet, et suyu yanında.
Et suyu var burada çok şahane. Yani et suyu var o.
Değil mi? Et suyu söylüyor.
Salatayı yedin.
Sizin kabusu mu diyorduk?
<laughs> Kabus gibi. Yanında ekipmanları da mı var?
Yanında equipments da veriyor.
Bunlar da mı var?
Oo, hediyeleri.
Allah Allah. Bak çorbaya bak.
Yusuf'a özel.
Nasıl bir çorbaya bakayım hayatımda ilk defa. <laughs>
İçinde kralı. Bak. Böyle çorba değil. Bak.
Ne diyorduk Emin?
Nasıl?
Kabusu.
<laughs>
Yusuf'un rüyası diyordum ya ben.
Ha? Dana eti, yumuşak dana eti.
Vay be, yanında ne veriyor? Ranch sos hediye.
Ay acı be, köfte sütü mü diyor.
Şunu ekmeğin arasına döner koydursa nasıl? Hediye.
Koydur ya, istiyor musun?
Ha, hediye döner veriyor.
Yusuf'un rüyası mı diyor.
Arasına sucuğu bir koyacaksın.
Yusuf ezme istiyor da buna.
Tamam işte var ya onun.
Isık arasına şeyini sür salçayı, ekmeği.
Salça da mı var?
Salça da var. Şu da salça.
Hmm.
Dede senle gidemedik de Adana'da bir çorbacı buldum.
Hadi be.
Aynı.
Islık beslenmesi, beslenmesi.
Kazası kazası.
Yusuf bir iki parça bir şey mi aldın?
Ya bir iki var şimdi arkadaşlar, çok göstermiyorum ama mangal vlogunu eğer izleyecek olursa bu muhteşem lezzetlerin nasıl ustalıkla pişirildiğini görmeleri lazım.
Sen dinlen be.
Ha? Ben dinlendim de ya, uçakta oturdum zaten.
Yusuf enerjisini alsın biraz.
Uçağı sürmeye alışmışız ya. Arkada oturunca insan yorulmuyor.
Ne diyorduk? Emin'in kabusu mu diyorduk?
otuz dört B J K Borusan Oto diyordu ya.
Elhamdülillah mı diyorduk diyorduk.
Yoksa müzik mi dinleyelim diyordu ya.
Demek size de kuşla söylüyor yağışta orada yumuşak inmeyeceğin diye değil mi Yusuf?
Ya bunu da sadece gerçek kaptanlar bilir.
Tabii. Ancak Yusuf bilir değil mi?
Ya ancak dedem bak hakkını verdin yani.
Ha.
Ben bir şaşırdım yani, sen bilince dedim bizim hocalardan acaba şey çalışma mı yapıyor dedem diye.
Yok ya, ben YouTube'da seyrediyorum.
Takip ediyorsun yani Emin kanalı.
Tabii YouTube'da. Kağıt gibi ya. Mümkünat yok durmanın. Biraz sert inecekmişsin yani.
Çünkü sonuçta o da lastik, e, asfalt, yüz ton uçak var.
Arasına arasına su, su giriyor mu bir, bir bile kadar su girdiği zaman o buz vaziyeti alıyor.
Kızaklatıyor.
Tabii.
Hydroplaning deniyor ona da işte.
Vay anasını.
Hydroplaning.
Bu kayıtlarda çıkar mı ki? Neyse herhalde videoyu izlemezler. Ondan sonra dedi ki işte bırakalım falan filan.
Evet, şimdi eve geldik. Islık. Şimdi nasıl bir şey yapacak? Ya bu arabada şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben öne oturdum ya Yusuf.
Hı hı.
Şu kapıyı kapatmam şöyle biraz.
O zor. Kupe araba gibi işte ya. E, şunu söyleyeyim sana, Bluetooth niye bağlamadım, bağlamadım ben?
Bluetooth'a bağlama, CarPlay'e bağlan.
CarPlay'de bağlamıyorum.
Bağlanabilirsin.
Bak CarPlay'i seçiyorum, onayla diyorum. Tüm cihazlar ayrılır diyor.
O ne ya?
Tamam dedim.
Tamam ver, ben şimdi bakayım bakayım. Ver bir telefonunu.
Tamam şimdi oldu. Ya.
Sen niye öne oturmadın abi?
Sen seviyorsun ya biraz.
Islık vlog çekiyor ya. Islık.
İzin verdi. Alttan izin verdi. Telefona izin verdi.
O özelliği babandan mı gördün ıslık?
Ha?
Babandan mı gördün o özelliği? Ama babanın arabasında yok.
S beş yüzde mi?
Eğer istiyorsan aşk acısı belli eder.
Demiyorsan aşk arası kapatır.
Islık koltuk kısmı nerede öğrenmişti o?
Babamın arabasına. Eğer istemiyorsan Mazda'da. Eğer.
Fıstık kutular var. Sen kutuları alsan ben buradan destek yapayım mı sana?
Şimdi geldi aynen.
Kutuları alın da.
Ee, bu T falan gibi şansımız var mı orada var?
Şu kutunun bir tanesini alsana.
Oğlum benimkisi nasıl?
Tamam neyse onu gelince konuşalım ya.
Tamam boş, şu an işlerimiz var. Şey nereye koyduk matkabın ucunu ya?
Ben kendim vermiyorum ki ya.
Emin abi.
Kırılmasın ha.
Şu şeyler Emin abi. Köşe bentleri alır.
Yusuf gel aşağıdan gir, aşağıdan girelim.
Neyse bakalım şey yapalım, gelince konuşalım inşallah. Tamam babacığım. Sesiniz kesiyor, duyamıyorum.
Açıkladım onu abi, hayvanmış da bana diye.
İnsanlar onun arasında mı ya?
Merkez dediği ıslığın.
Biz de lokalli arkadaşlarla oturuyoruz.
Herkes kaç bakıyor. Eray'ın çıkınca bir aklını alacağım ama ne? Emin abi Eray'a hangi tarifi uygulayayım?
Sen hiç iyi olmadı.
Bak şimdi.
Eray tıraşı.
Kaçıncı kattı? Beşinci kat.
beş.
Bu saçın arkasına kazıtıp bir de yandan çizik attırsan aslında usturayla çiziyorlardı ya senin yanına. Tırnak gibi bir şey yapıyorlardı.
Islığın da rüyası. Şunları Okan montajını yapması lazım. Matkap ucu falan da aldık. Bunlar e, klimalar vardı ya, onları gizleme amaçlı.
Hayda kamera dolu.
Buyurun gelin.
He? Bir tık inceldi ama.
Okan Bey nasılsınız?
Yorgun.
Allah Allah.
Maşallah şirketimiz günden bugüne birçok yenilikler oldu.
Yani müzik olayı biraz telif giriyor ya.
Yorgunluk olayı var ya. Kısa kes, ne yapalım? Böyle bir
Keep soft diyor ya.
Enes Bey'i de tanıt.
Dur bakalım düzelecek mi gene.
Şimdi ee, şey Emircan sen şöyle gel. Doğukan sen de çek. Bileceğin sağlam belki.
Çıkışımızı gerçekleştirelim mi? Okan görüşürüz.
Görüşürüz kardeş.
Yolculuk vakti bu. Benim,
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz olayı. <laughs>
benim cüzdan boşalmasın diye ben bu şeye getirmiştim, buraya getirmiştim.
Orası daha tehlikeli.
En güvensiz yere göre.
Ama orası da hani şu var ya.
He.
Abi şimdi kolonya iyiymiş yani Yusuf.
Barber shop yazıyor ya üzerinde.
Afiyet olsun gençler.
Şey yok mu ya? Eller bu yağ oldu. Hizmette sınır yok efendim. Şunu da
Ya o şu hırsızlık olayında varsın ya gerçekten.
varız abi. Şirketin abi. Ne?
Şuraya niye böyle bir şey yazmış? Sigara içilebilen bir alan.
Bu normal içilmez alan yazıyor onu.
Bir de yamuk yapıştırmış. Şurada tıraşhanesi yazmış.
Ama senin yalnız ha.
Kayıp Plaza iki bin yirmi dört. Yusuf nereye geçelim?
Kaç, sıfır mı eksi bir mi?
Ee, aracımız neredeydi?
Sıfır mı eksi bir mi?
Eksi bir de ya. Sıfır. Yusuf bir kahvaltı gibi bir şey yapalım. Ben daha kahvaltı yapmadım. Ya ufak bir çorba gibi bir şey içtik ya dedemle. O çok yetersiz kaldı. Daha sağlam bir şey istiyor.
O zaman ben sana ben sana özel şöyle kebap tarzı türevi bir şeyler almıştım.
Sen birkaç kilo bir şey almıştın.
Onları biraz daha çeşitlendirelim seninle beraber.
O aldığım birkaç kilo bir şeyden şu beslenme çantanla beraber.
Bir türevlendirme yapalım diyorsun. Ya da türev integral mi çalışsak?
Ya da file'dan bir şeyler mi alalım ufak tefek?
Şöyle yapalım. Taze fırın nerede var burada? Et ekmek yapan.
Şey mi alalım? Ee, Antep lavaşı tarzı bir şey.
Antep'te başı alalım. Ben de sana güzel bir Adana kebabı yapayım evde. Hatta tarifini de arkadaşlarla paylaşalım mı? Ki ne yağmur yağıyor.
Ya sana motorla gelmedik ki.
Ama haircut'ımız bozulmasın ilk günden.
Cedricsel.
Cedric gibi bir şey.
Islı arasan yazık. Islı'nın da karnı açtır.
Sıla bedava kebap yedirmeye gerek var mı?
Yok aslında da yazık ya. Islık da aileden sayılır.
Islı'nın çocuğu.
<laughs>
Nerede ıslık?
Yusuf senin diyordun ya e, Amerikan.
Yara yedi gece nerede?
Sen şey diyordun Amerikan araçlarında e, yaklaştığın zaman şu bip bip olayı.
Bip sesi mi? Amerikan araçlarında değil, İtalyan mesela Ferrari'de vardır bu. Yaklaştığında böyle yapıyor. Zıt gelince bir ses geliyor Ferrari.
Avrupa araçlarda.
Ya da neylerde?
Sus bakayım.
Bu Ferrari'lerde var.
Alakasız. üç S'teki olay. Suitsel.
Ay.
Islık niye koltuğu tabut gibi yapmış? Dedem mi yapmış yoksa? üç S-sel.
<laughs>
Ya ıslık şu telefon kullanma özrü.
Evet, kendini bayağı bir geliştirmesi lazım bu konuda.
Gerçekten direkt özür var.
Neyse.
Telefon ya çalışmıyor ya bir özür var. Algılamıyor. Ama bana soğuk saldı.
Oğlum bu nasıl, nasıl soğuk lan Adana'dan sonra? Ben...
Ya bir de suitel ya koltuk, koltuk da üşütüyor.
<laughs>
Kumaş olsa bu kadar olmuyor aslında.
Niye bu kadar soğuk? Adana'dan sonra böyle...
Ama düşünene kadar kafanı soksaydın çıkmıştık. Şimdi sokulmayacak yerde kafanı sokarsın.
Benim arabam...
Gir gir gir, adam yol verdi.
Yok ya, bu adam yolu verdi zaten.
Bir uğultu sal.
Ciddi manada soğuk ha.
Bayağı soğuk.
Adana'da böyle değildi hava. Niye böyle oldu şu an?
Evet, Adana bu kadar olmuyordu.
Lan ben üşü... İlk defa sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sene ilk defa üşüdüm.
E sen niye sen bu şekilde boxer'la geziyorsun ki? Normal üzerine sert mont falan giymen. Ya şu an benimki bile az.
Ve hava normalde serin oluyordu.
Seninki hepten az.
Tamam hani böyle soğuk oluyordu akşam da bu bildiğin şu an var ya.
Su içsel.
Harbi niye böyle bilemedim yani. Böyle buzdolabında gibi hissettim kendimi.
Güzel bir parça al açalım, dinleyelim. Şöyle biraz bekle. Bak şöyle bir yapıyorsun.
Bu Ferrari'lerde olan bir özellik biliyorsun değil mi?
Zaten Ferrari'de olan bir özellik.
Hani diyordun ya sen, hmm, onun gözleri mavi, arabası mavi, hastayım harbi diyordun ya.
Arabanın rengi hakkındaki görüşlerin Yusuf.
Bunları
Bak şimdi ben bu arabanın beyazını aldım bir.
beyazını aldın, kırmızısını aldın, mavi lacivertini aldın.
Artık bitti zaten. altmış, doksan dört, yüz yirmi.
Bir tane şey alabilirsin.
Daha B M W çıkartmıyor. Bir de lacivert C sıfır dört bir yanına.
Bir de e, şey alabilirsin. Bunların şeyleri var ya. Ma, e, Malibu, Miami Blue muydu?
Vallahi ben olanların hepsini aldım.
Marina Blue sanırım.
Yusuf peki e, bir şey değil mi? Muz falan da alalım mı? Bir muzlu süt yapayım sana akşam.
Ne yapalım? Ben her gün muzlu süt içiyorum Adana'da zaten ya.
Muz falan alalım. Ama benim yaptığım bir ayrı oluyor.
Adana'da kaç para biliyor musun? Oha! Muz kaç para? Hmm, onun gözleri mavi.
yüz T L.
Ben yirmi beş T L alıyorum. Adana'daki muzu böyle muz değil.
Şu.
O kırk sekiz T L ama yirmi beş T L'ye aldığım muz neden şimdi burada elli liraya alayım ki?
Ya burada fiyatlar öyle. Kestane yapalım akşam.
O zaman ya. Kestane alakası olur. Biraz hızlı yanaştım. Hmm, onun gözleri mavi. Hayda.
Islık mı arıyor?
Ses.
Ya Yusuf'un park edeceği araba.
Efendim Muhammed Mustafa.
Gelirken bir şey istiyor musun? Islık.
Kanka o, o numaraları geçeceksin.
O numarayı harbiden geç de.
Tamam o, o numaraları böyle ke kebaptan bir yarım kilo fazla yemek için.
O numara eskidi biliyor musun? Mesut abin çok eskiden yapıyordu.
O numaraları kim yapıyordu? O numaraları kim?
Sütü diyordun ya. Ha süt mü istiyordu?
Süt mü?
Oğlum istiyorsunuz bir şey söylesenize.
Yine senden başka, senden başka, senden başka.
Şunu bir başka bir şey olsun. Sen ye Yusuf, zarar olayına geçmeyeyim ben.
Islık gerçekten aç olmayıp bir insan nasıl ıs emin?
Islıkla zarar olayı var ya. Hani sırf keyfi
Oğlum Adana yemek zaten açken Adana yemezsin ki.
keyfi zarar olarak.
Adana'yı keyfi olarak yersin zaten.
Yani karın doyurmak için yiyor Mustafa'cığım.
Hani bir insan açken nasıl tatlı yiyebilir demek gibi bir şey bu.
Ya bunun olayı zarar.
Ya kolayı nereden bulduğunu alıyor şimdi.
Sen söyledin daha demin.
Hep zarar, ıslık vermeyecek de kim verecek?
Arkada ne yazıyor?
Tırnaksal bir şey var. İplik miplik tasması var. Tasma ne alaka? Ha, oraya buraya gitme diye.
Islık neden öyle bir fight tişört var?
Etiketi vardı orada. Sök söktüm onu.
Onu şeyden mi almışsın ıslık sen?
Bazı görmemişler o etiketi orada bırakıyorlar.
Artık bugünkü vlogumuzun da bir kapanışını yapalım. Yarınki içerikte artık görüşmek üzere diyelim. O zaman hoşça kalın. Bay bay.